Şimdi oyundaki tüm sonları yapacağız. İlk önce şu şeyleri alacağım. Bu arada arkadan çocuk sesi duyarsanız bir şeyim oluyor falan demeyin. Çünkü annem Defne yemek yediriyor. Durması için de sarkastı. O yüzden bir şey yok. Ve ilk son için 5. geceyi bitirmemiz lazım. 5. gecede direkt Fred 1 geliyor. Fred 1 kolay. Anime sesini duyarsınız da yapmayın, annem Defne yemek yedirmeye çalışıyor. Defne yerinde durmuyor. Bu kadar. Ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Duruyor niye? İkinci deneme. Abicim sorunun mu var ya? Neden seni orada gösteriyor? Şuraya bakacağım. Bak burada. Diğer tarafa gitti. Gitti. Buradan geliyor. Sağdan ilerliyor. Üstten anne. Git lan buradan. Heh.
Bir de konuşuyor ya. Garip şekilde. Bazen de garip şeyler söylüyor. Ya da garip nefes almalar yapıyor. Bir canavar. Mesela. İlerleyeceğim artık. Hasbinallah. İlerlemiyor. Dolaşıyor evde. Evi turluyorsun sen ama. Gelmiyorsun ki kapıya. Ne yaptım? Ne yaptım? Ne? Ne yaptım? Neyse ben sonu geçip geleyim. Video çok uzadı. İşte 5. geceyi geçeceksiniz. Ben size sonunu göstereceğim. Satayım, tekrardan geldim. Bitirdiğim ilk son böyle. 5. geceyi bitirirsiniz. Geliyorsunuz. Evet. Parti zamanı. İlk sonda Michael ve ekibi bunu kapının içine koyuyor. Ondan sonra Springlock bakarsın 83 ısırı oluyor. Bakalım 83 ısırı ye. Bakalım hadi. İlerletin ilerletin. Öpüşecek, bak bak bak, öpüşsün hadi. Ondan sonra komaya giysin, ölsün, bu kadar. Neyse, ikinci son için 6. geceyi bitireceğiz. Bu da Koray'la da sayesinde. Ben sürekli boş zamanlarımla buraya bakacağım. Foxy'nin dolaba girmesine izin vermeyeceğiz. Ben de bu neyin dolaba giriyor diyorum. Ha, ikinci yeri orasıysa Foxy, oradan dolaba giriyormuş. O zaman dolaba girmesine izin vermeyeceğiz. Dolaba girince oraya bak, şuraya bak, oraya bak, zor oluyormuş. Git artık ya. Arkaya direkt arkaya. 3 tane. 3 kişi gelmiştir. Nereye baksam, nereye baksam. Çıka geliyor.
Git artık. Siz gidin. Sen gel, seni gördüm Chica. Chica o gün bugün değil Chica. O gün bir tane birikmiş. Oraya bak. Su gitti tekrardan yerine. Foxy ilerleme. Bir kişi Foxy gidecek. Foxy gidecek. Foxy. Yapma bunu Foxy. Gitti Foxy Foxy. Yerine git lan. Üçüncü gece. Bu kolay ya. Dördüncü geceden sonra. Evet geldi. Fredbear. Sesi kısacağım jumpscare gelsek diye. İlerliyor. İlerliyor. İlerle. İlerliyor. Onu satayım, onu satayım, onu satayım, onu satayım. Giremedim saniye yerine. Kapıyı kapattım, gelemezsin. Git lan buradan. Heh. Evet, ikinci son. Gelsin bakalım. İkinci son. İkinci sonunda William seni tekrardan birleştireceğim ne diyor? Hayır. Hayır. Olamaz. Çok üzülüyorum. Ağlayacağım, olamaz. Olamaz. Sen gitme, hayır. Hayır. Neyse 7. geceyi de geçeceğiz. Ondan sonra kutu sonu var 7. geceyi geçersek. Ama onda biraz zorlanmıştım.
Ben kısıyorum size. Çünkü 7. geçitte bayağı zorlanmışsın diye hatırlıyorum. Nightmare geliyor bir de. 4. geceden sonra. Nightmare'le basıp ama ben Nightmare'le iyi aram yok biliyorsunuz zaten. Ben Nightmare'le oynamış mıydım o? Ben bu videodan önce bayağı oynamıştım. Geçememiştim diyelim. Yanlışlık olmuş diyelim. Bundan daha önemli. Daha önemli. Girme girme girme. Girme. Git lan yerine. Git git git. Git gel. Gel. Yedim jumpscare'i. Jumpscare yedim. Bunlara bakmazsam jumpscare yiyeceğim, evet. <sighs> Çok zor iş ya. Ona bakacağım, buna bakacağım, ona bakacağım, buna bakacağım. Oo. En zorlandığım bölüm olabilir 7. gece. En zorlandığım bölüm ben bunun challenge'ını yapmıştım ya. Bu ikisi de geldi amk. Ben nereye bakacağım? Heh. En azından Bonnie bana acıdı gitti. Belki. Foxy giyecek bu arada doğru. Git lan buna. O da bu sağ üstteki şey, en sağ üstteki şey girince oradan ne alıyormuş biliyor musun? Oradan küçük bir tane, o da cupcake'ini alıyormuş o. Onu atıyormuş bize. Onu yeni öğrendim ben valla. La sürekli buraya tutacağım boş zamanlarımı. Boş boş buraya bakınmak yerine buraya tutmak en iyisi diyeceğim. Sudan geldi. Ay gitsene artık, git git. Ben tehlikeye atmayacağım. İlk önce buna baktım. Ondan sonra buna bakacağım. Git artık. Bu gitti. Git yerine artık, git diye veret. 3 kişi olmuşlar.
Buraya tutacağım full. Full tutacağım buraya sık. Su çıkıyor bakayım. Diğerleri önemsiz. E anlamadım ki. Neyse ben 7. 3. sonu yapıp geliyorum. Altıma sıçtım galiba. Altıma sıçtım galiba. Bir kontrol etmeliyim. Evet, 7. Şeyi bitirince de buna veriyor size. Kutu. Kutu kutu verse, elmamı verse. Arkadaşım Michael elmamı verse. Emiğimi verse. İn lan kız. Abi in Defne. Ya insene. İn sultan. İn in. Evet, bu kadar. Tüm sonlar. Gizli son yok. Bu oyun için. Neyse bu kadardı. Bay bay.